O karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, almaz olaydım.
Birlikte Mumya oyunu oynuyoruz. Ve bu ne? <laughs> Mumya oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Mumya kargaşası denilen bir oyun. Onu oynuyoruz şu an. Nereye gidiyoruz oğlum biz? Oğlum kopya versene. Kopya ver, kopya. Lan sen hayırdır lan zengin bebesi. Kopya ver ya da altın ver. Oğlum sen çıkışta göreceksin lan. Oğlum seni ben parçalayacağım lan. Parçalayacağım. Lan sen niye benim yanımda oturuyorsun pembe şeyle? Erkek adam dediğin pembe girer mi lan? Osuruk. Neyse dur. Kitabımızı açalım. Sayfa yüz elli bir. Hocam ilk gün ilk gün. Seninle görüşeceğiz oğlum. Çıkışta çıkışta. Çıkışta görüşeceğiz arkadaşlar hepsini. Hepsiyle. Bu ne lan? Gittik. Ben o kadar deniz yüzemem. Yüzemem. Titanic'le gideceğiz. Yeter, bu kadar yol nasıl gideceğim ben? Ben Titanic'le gideceğim. Onlar yürüyerek. Ay yüzerek. Ha, neyse la. Ha. Oğlum göreceksiniz lan. Bu ne lan? Oğlum ben piramit falan anlamam. Osmanlı gibi girerim, yıkarım vallahi. Ha. Haydi lan sana. Git lan buradan. Git lan. Ay özür dilerim, özür dilerim. Gel gel. Gel özür dilerim. Dövene bir tane daha vurayım. <laughs> Dur lan. Aa! Oğlum. Gel hadi selamlaşak. Bu son görüşmemiz. Mumya kahve. Bugün elini veren yarın götünü verir. Aa! Sen göreceksin. Ben neyi görüyorum lan? Seni ben bir döverim. Böyle yere yatırırım. Bom bom bom. Böyle seni tekte yatırırım oğlum. Ben seni var ya bir lokma gibi yerim. Hadi dene bakalım. Denerim ha. Kendine bir şey sanma lan. Şimdi buradan bir vurdum mu? Adam olacaksın. Ah ah ah. Sen mi bana vuracaksın? Yok ebem vuracak. Tövbe tövbe ya. Hocam siz de gözlüğü takmışsınız. Çok şekil olmuşsunuz. Hocam bakın şuraya bakın. Ne bakıyorsun lan? Sapık mısın? Oğlum senin kardeşin oldu. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Lan deve girmiş hoca. Deve. Hoca sen niye bana bak? Herkes niye bana bakıyor?
Niye herkes bana bakıyor? Oğlum bugün
Ne ayak lan bu?
Ne bakıyorsunuz lan? Dön önünüze.
sadece dedi ki bugün elini veren yarın götünü verin.
Sikerim bakanı.
Ne bakıyorsunuz? Bismillah. Tövbe yarabbi tövbe. Ne bakıyorsun lan?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Lan ne bak? Tamam hadi gel eski. Bugün elini veren yarın götünü verin. Senin sözünden düşük puan vereceğim. Ver lan istediğin gibi. Seni de döverim. Yanındaki arkadaşın da. Arkadaşın mı? Mumyalar senin arkadaşın ya. Mumyalar benim arkadaşım değil. Siktir lan. Allah Allah, buraya getirdi bizi, bize diyor ki mumyalar benim arkadaşım. Sen göreceksin. Ne boş konuşuyorlar ihtiyar. Oğlum bunlar beni izliyor lan. Bana bakıyorlar lan bunlar. Kaç lan kaç.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kovalıyorlar beni. Gel lan buraya. Allah. Mumyalar abi. Abi mumya abiler. Beni kurtarın abi. Oğlum ben bunlardan korkmam da zaten. Mumya. Hadi. Aa! Döveceğim oğlum hepinizi. Az kaldı, az kaldı. Oğlum burası nere lan? Kaç kaç kaç.
Ananı sikeyim.
<gasps> Beni nereye attılar lan bunlar? Görecekler lan onlar zaten. Onu ben çıkışta mahvedeceğim. Öldüreceğim. Görecek o. Ay agı gı gı. Bunlar şimdi bana saldırı, ateşe tapıyorlar herhalde. Tövbe yarabbim. Ben Müslümanım lan. Ateşe tapıyorlar ya Rabbi bir şey ya. Ateşe tapan insan mı olur? Bu ne? Oğlum çok basit.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu ne yapıyor lan bu deli? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bu adam kıyameti mi getirecek? Sen hayırdır lan? Ne yap? Nereye geldim lan? He, buradaki boşluklar tamamlayacağız. Valla ben bilmem ki. Bilmem. Olur mu ki bu? Bakayım mı? Oldu mu kardeş? Olmamış. Bunu nereye koyabiliriz? Bura. Buraya koydum ben. Kardeş. Bakayım bu olmuş mu? Aha olmuş. Bu ne lan?
Dur bakayım. Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun? İkinci olmadı bak. Bak ciddi ciddi üzüldüm şu an. Bakayım nasıl bir şey var. Şöyle siyah, böyle beyaz. Ha şurada. Ha bak bu olabilir bu. Bakayım mı? Aha buymuş. Son üç tane kaldı. Bakalım bir. Oğlum ben bunların köpeği miyim? Niye ben bunların dediklerini yapıyorum? Göreceksiniz oğlum. Oğlum ben bir zengin olayım. Paranın vurusuna vurayım. Göre Lan oğlum böyle bir şey yok. Aha. Tam yok. Bu da yok. Bunu da koy. Oğlum benim acilen bir şey bulmam lazım. Nem nem nem. Buldum lan. Bulamadım. Yok. Dur. Aha. Buldum lan ben bunu. Bu kesin alt mı? Lan dalga mı geçiyorsunuz? Seni kocaması ben bunu alıyorum. Oğlum bu da değilmiş lan. Bırak lan bunu da. Ama bizim bir şansımız gülmez mi lan? Allah Allah, bunu da koy bakayım. Ben nasıl seçeceğim oğlum? He, bunun arkasında var mı? Yok. Varmış lan şu. Hihi. Gördüm. Oğlum dur. Sen buranısın. Bir daha basak. Yes, doğru o da. İki tane kaldı şu an. Ha bak burada bir tane daha var. Bu olabilir bak birisi. Bence bu değil, hiç sanmıyorum.
Ha. Hadi bakalım. Yes be, doğru bulduk bir tane daha. Oğlum çakılsana şuraya. Aha. Tam bir tane daha burada olması lazım. Allah Allah. Diğeri neredeymiş la? Hiç sanmıyorum, bu olabilir de. Yes. Nereye gidiyoruz? Aha. Oğlum işkence yerine mi götürüyorsunuz lan beni? Burası nere lan? Ben parkur falan bilmem. Arkadaşlar parkurda çok iyi olduğumu söylemiş miydim?
Ananı sikeyim.
Ee, kim dedi onu?
İçeriyor.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Arkadaşlar parkurda çok iyi olduğumu söylemiş miydim? Size şaka yaptım. Yani siz benim parkurumu bilmiyorsunuz. Ben Minecraft on beş yıldır oynuyorum.
Tabii efendim.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım geri?
Ananı sikeyim.
Geri demek ki buraya atlayacağız. Oğlum ben neden böyleyim lan? Daha iyiyim arkadaşlar valla. Ulan siz göreceksiniz, beni rezil ettiniz lan herkese. <gasps> Oğlum ben parkurda iyiydim lan. Ne oldu bana? Ne, ne olmuş sana?
Sana ne olmuş baba?
Ne diyorum lan ben? Oğlum nereye atlayacağız lan? Buraya atlayacağım. Ay müvekkilimi çağırıyorum. Buradan buraya zıplanmaz.
Ananı sikeyim.
Oğlum buradan buraya zıplanmaz diyorsun. Aynı yere zıplıyorsun. Sen deli misin?
Hanımefendi ben deliyim.
Bakacağız. Oğlum bakacağız derken de böyle bakmayacağız. Kuş bakışı bakacağız. Bence buraya gitmek daha mantıklı. Önümüzde şey var. Artık anladım arkadaşlar. Beni tuzağa çektiler. Sonra yemeyince dediler ki aa bu çocuk yemiyor. Bu çocuk özel dediler. Beni yemediler arkadaşlar.
Tabii efendim.
Oğlum alta mı ineceğiz acaba? Ateş falan yakmışlar. Aa Iron Man. Oğlum gene mi bir yere gidiyoruz be? Çorap değiştirir gibi yer. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan ben? Neredeyim lan ben? Açılmıyor. Ha.
Neredeyim? Bu kim lan? Bu dayı da... Tövbe bismillah. Lan, lan sen ne yapıyorsun?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Deli midir nedir be? Oğlum sen deli misin? Sorma. He. Çok basit. Bunu açıyoruz. Bak bunu açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Aha. Bitti. Aynısını yaptı. He, çok basit lan bu.
Allah Allah.
Anladım.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Anlamadım ki ne içtiniz.
Nazlı Hilal.
Jubba dubu dubba.
En hasta sana kurban olayım.
Oğlum çok basit lan bunlar. Hadi bastık vallahi. Aha. Yıldız kazandık. Ne oluyor be? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Bu ne lan?
Ananı sikeyim.
Ne oldu be bana? Hissetmiyorum kendimi. Bana vuruyorlar vuruyorlar geçiyorlar. Aha. Lan nasıl?
Hanımefendi ben deliyim.
Lan nasıl değiyorum?
He?
Nasıl değiyorum lan?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Oğlum nasıl değiyoruz lan? Nasıl değiyoruz lan ciddi ciddi?
Tövbe estağfirullah.
Oğlum what is the what? Ben bunu derim ama. Aga ben bunu deme hakkım var bence. Ve neden? Nasıl geçeceğiz oğlum biz buraya? Tövbe tövbe. Bunlar bana girerse ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? <gasps> Lan nasıl? <gasps> Oğlum bak ben var ya döverim sizi ha. Lütfen haddinizi aşıyorsunuz. Haddine de sana da başlayacağım ha. Ne oldu?
Çarpmadım mı lan ben orada? Nasıl değdim lan? He. Zıplayacaksın oğlum. Doğru, zıplayacağım oğlum. Lan nasıl? Lan nasıl değiyorum ya? Oğlum ben nasıl yenemiyorum lan bunu? Okey. Oo! Oo, geçmiş. Lan nasıl ya? Lan nasıl? Nasıl? He, anladım ben lan. He, anladım ben artık. Burada durmuyor bak, burada duruyor. Bizim için herhalde. Lan nasıl? Girdi resmen. Allah Allah. Of, girmedi. Lan nasıl? Sinirlendiriyorlar ya. Sinirine mi yapıyorlar? Ha tamam, şurada duruyor o da. Bismillah. Oh. Oh. Çok şükür ya Rabbi. Oğlum bak, bulmaca da bulmaca yani. Lan Squid Game. Squid Game. Ben Squid Game. O üçgen. Arkadaşlar ikincisi üçgen, aklınıza tutun. Oğlum ben bak yayınladığımda zaten herkes görecek. Ben niye diyorum? Aha. Üçgendi burası.
Burası üçgendi. Tamam, okey. <laughs> Tövbe tövbe, ben nasıl onu kazandım? Demek güçler doğruymuş. Aha. Oğlum ben niye buraya girdim ki? Bismillah, bu kim ya? Bayram sen kimsin? Bu ne lan? Nereye gideceğiz lan biz? Şöyle bir daha dönelim. Dönek. Oğlum ben var ya çok şanslıyım. Bunu açtık, böyle dönek. Buraya da dönek. Arkadaşlar şimdi ben bir sürü dönek dedim ya. Dönek arkadaşlarınızı etiketleyin. Ne alaka lan?
Ananı sikeyim.
Açtım ben. Arkadaşlar açmadım mı? Açtım. E ne boş yapıyor bu? He gördüm. Şimdi açmamı bekliyorsun tabi. Oğlum ben bunu açmışım. Allah Allah. Ve nerede lan o? Ve arkadaşlar burada da videomuzu sonlandıralım. Herkesi seviyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz men. Piu. Düt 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 düt.